Herkese merhaba buralar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaşlar hapishaneden kaçıyoruz. Büyük çılgınlık yapıyoruz. Hapishanedeyiz bugün arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hapis hayatındayız ve mükemmel bir kaçış yapacağız bugün. Oo, o sesler ne be? Gördüğünüz gibi yukarıda. Oradan kaçacağız. Oradan kaçacağız ve mahkum arkadaşlarımız da var. Acaba onları da beraberimizde kaçırsak mı? Yukarı nasıl çıkacağız? Oo, bana mı dalacaksın he? Bana mı dal? Aha. Lan ben hapishaneden kaçacağım diyorum. Sen geliyorsun bana dalacağım diyorsun. Al sana. Hadi bas git. Ben şu yukarıya bir çıkayım artık, değil mi? Artık şu hapishaneden kaçalım, kurtulalım. Şöyle çık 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 çık. Oo. Of, onu indirdik. Aha, yanlış yere çıktık, olamaz. Yanlış yere çıktık, burası değil. <laughs> Ya arkadaş ya, yolu şaşırdık. Dur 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 dur. Burası değil, şurası. Evet, adamlar gelmeden şurası. Evet, burası. Az daha yanlış yerdeydik ya, ölecektik. Ölecektik. Ölecek. Koş bakalım. Oo, adamlar gelmiş oraya. Pusu atmışlar. Çıkış, kaçış yolumuza pusu mu attınız siz ha? Ha? İndirdik. Kaçış yolumuza pusu atanı biz de indiririz. Ne olacak şimdi? Aha, burada kaldık. Buradan çıkamıyoruz. Burayı nasıl çıkacağız? Olamaz. Olamaz, nasıl çıkacağız? Ambulans sesi falan da geliyor. Buraya acaba ambulans falan da mı geliyor? Çık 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 çık. Hızlı çık, hızlı çık. Kaçmalıyız artık bir an önce polisler gelmeden. Tırman tırman tırman. Hapishaneden kaçacağız bugün be. Oo, içeri pusu atmışlar. Pusu atmışlar. Son anda arka... Aha, ölmedi. Beni öldü. Aha, bu da ölmüyor. Ölümsüz bunlar. Of, aşağı düştü. Şurası neymiş? Evet. Birazcık zor oldu ama tırmanmayı geçmeyi başardım. Şimdi burayı tırmanıyoruz. Oo, buraya pusu atmışlar. Aha, vuramıyorum. Vuramıyorum. Şurayı da çıkmam lazım. Pus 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 pus. Oo, adam öldü. Of be, aşağı düşerken ateş ediyor aynı zamanda. Ama mermisi bize değmedi. Şuradan şöyle bir geçelim. Tırman bakalım burayı. Oo, pusuya bak hele, her yere pusu atmışlar be. Siz öyle pusu atıp da bizi engelleyebileceğinizi zannettiniz. Allah Allah, karşımıza bayağı bir çıkıyor. Aha, mahkumu esir almışlar. Kurtardım seni dostum. Seni kurtardım.
Buradan çok dikkatli gitmeliyiz. Şöyle. Evet. Şimdi bir daha mı var? Aynı yerden bir daha var. Bir daha yavaş yavaş. Yavaş yavaş gidiyorum. Düşme sakın. Zıpla. Hayır. <laughs> Arada kaldım. Öleceğim. Öleceğim. Oo, çok şükür. Vallahi düşüyorduk arkadaşlar aşağıya. Az daha gidiyorduk ha. Burası da birazcık zor. Düşeceğim diye çok korkuyorum. Ama aşağıda polis falan var mı? Öldürelim. Kaçmamızı engelleyen herkesi öldürmeliyiz. Arkamızdan gelmiyorlar. Aha. Esir mi aldınız he? Evet dostum, seni kurtardım. Ayağa kalkmalısın artık. Ayağa kalk. Ayağa kalk. Aşağıdaki de hala duruyor. Ayağa neden kalkmıyorlar ki? Oo. Bunları durun. Bunları baltayla öldürelim. Baltayla öldürelim bunları. Yolumuza çıkan engeller. Hapishaneden kaçıyoruz sonuçta. Kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Oo, 3 kişiyi birden aşağıya düşürdük. Evet. Şuradan şöyle yavaşça dikkatli bir şekilde geçelim. Oo, vagonlar. Vagonlar. Dur şöyle zıpla. Hayır. <laughs> Düştük be. Of be, olamaz. Hapishanenin içine düştük geri. Ne olacak şimdi? Hapishanenin içinden kaçmayı bir türlü başaramıyoruz. Şöyle gel gel gel. Koşarak atlayacağız. Oo, aşağı tekrar düşürdük. Şöyle geri gel. Hayır dostum. Dostum sıkışma araya. Zıpla. Zıpla. Araya nasıl sıkışmayı başardı ya? Sakin yapmıyoruz, ondan oluyor böyle. Dur. Dur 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 dur. Şimdi koşarak. Zıpla 1. Zıpla 2. Helal be. İçine düştük ya, o yeter. İçine düştük. Dur bakayım. Şimdi şurası aşağısı boşluk mu? Aşağısı boşluk. Koşup buradan. İşte bu. Oo, çıktığımız anda karşımıza bir engel. Ama engelleri temizlemek bizim işimiz. İşimiz bizim temizlemek. Şuradan çıkalım. Oo, yukarıda iki engel daha var. Onları da temizleyeceğiz ama şuradan. Tamamdır. Şöyle. Evet. Evet. Çık bakalım. Hayır, şimdi olmaz. Of, ateş etti ha. Ateş etti ama. Tabii ki de. Öldürmeyi başardık. Oo, finale bak. Oha, Zentorno var finalde. Hayır.
Olamaz be. Dur bakayım. Ama iyi yere düştük ha. Direkt şuradan şuraya atlayıp. Evet. Of kafamı. Hayır. Düşme dostum, kalk. Evet şöyle bir gelelim şuraya doğru. Şöyle. Zıpla. Çık. Helal. Tırman tırman tırman. Şimdi şurası. Tırman. Evet. Evet dostum. Hadi yapabilirsin. Şuradan düşmek insana çok kötü koyuyor. Hapishanenin kaçışının sonuna geldik. Of be. Bunların hepsini silahla mı öldürelim arkadaşlar? Bunların hepsini baltayla öldürelim. Ve mahkum arkadaşlarımızı da kurtaralım aynı zamanda. Siz misiniz ha? Hapishaneden kaçmamı siz engelleyebileceğinizi zannediyorsunuz. Hapishaneden kaçmamı. Hapishaneden kaçmamı. Oo, ateş etti bana. Canımı azalttı. Ama silahları da topladık ha. Bayağı bir silahımız oldu. İşte bu be. Hapishaneden kaçmanın keyfi. Bin bakalım. İşte bu. <laughs> Şimdi şuradan artık kaçıyoruz. Zentorno'yu da efsane ha. İşte bu. Hapishaneden kaçtık. Artık hapishaneden kaçtık. Biz bir suçluyuz. Biz bir suçluyuz. Önümüze geleni öldüreceğiz. Oo, ateş eden var bize. Dur. Aha. Suçluya saldırıyorlar. Suçluya saldırıyorlar. Beni suçluyum. Beni suçludan nasıl korkmazlar? Aha, arkadan da ateş ediyor. Oo, önde biri de. Oha, ölmemiş. Kim o ateş eden? Ateş eden kim bana? Onu da vurduk. Evet. Gelip suçluya. Aha, market soygunu. Biz bir suçluyuz arkadaşlar ve market soygunu yapacağız. Evet. Evet. İlk suçumuzu hapishaneden kaçtık ve ilk suçumuzu tekrar işliyoruz. Dostum kasayı boşalt ha. Boşalt çabuk kasayı. Boşalt boşalt boşalt. Hapishaneden kaçtım ve hiç param yok. Çabuk. Hapishaneden kaçtıktan sonra para lazım bana. Ver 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 ver. Bana vereceksin. Niye oraya atıyorsun ha? Şu diğer kasayı da boşalt. Çabuk. Çabuk boşalt diyorum sana. O kasayı. Bu kasada yok mu? Aha, bu kasada da varmış para. Helal. Helal, adamsın. Adamsın.
Hemen kaçmak için paramızı da aldık. Efsaneyiz be. Hapishaneden kaçtık ve soygunumuzu da yaptık. Paramız da var artık. Bundan sonra hayatımızda yaşayabiliriz. Evet arkadaşlar, efsane bir hapisten kaçış videosuyla karşınızdaydım. Çok eğlenceliydi. Hapishaneden kaçmaya çalıştık ama bu kaçışı parkurla yaptık. Parkurdan zıplaya zıplaya parkurdan hapishaneden kaçmaya çalıştık. Hapishaneden kaçtıktan sonra ise market soygunumuzu da yaptık ve artık bir paramız var. Tabii ki de Zentorno'muzu satıp bunun parasıyla da hapishaneden kaçtıktan sonraki hayatımızda geçinebiliriz. Evet, ben oynarken çok eğlendim arkadaşlar. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.